Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Arkadaşlar Gereksiz Para'na tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen size arkadaşlar bedava Robux kazanmayı göstereceğim arkadaşlar. Hemen şimdi Roblox'ta bedava Robux kazanmayı göstereceğim. Bu e, üç yedi güne gelebilir arkadaşlar. Yani bir gün yapın, öbürsü gün gelir arkadaşlar. Görüşürüz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle, evet. Zaten bir şey olmaz evlilikten alt tarafı bize e-mail atarsınız. Evet. Şimdi Polyfish'e girelim. Evet, gördüğünüz gibi bakalım ben hepsini yapmış mıyım arkadaşlar. Bakın yüz doksan iki points diyor. Yani yüz doksan iki Robux kazanmışım arkadaşlar. Buradan ben bir tane yaparak. Evet, gördüğünüz gibi evet hepsi bitmiş arkadaşlar. Ben yüz doksan ikiliyi yapın derim arkadaşlar. Evet, sonradan arkadaşlar Atkamet Gat Gat Gateme'ye diye seçin. Evet, şimdi arkadaşlar ben burayı o kadar da önermiyorum. Bakalım ne diyor? Lütfen anket olabildiği tamam dürüst olarak doldurun. Yalnızca geçerli yanıtlar için yatırılırsınız. Tamam. Son dediğini valla ben de anlamadım. Arkadaşlar altı Robux şey kazandıracak. Bu da az çoktan iyidir. on dört olmalı. E, şehriniz on olmalı arkadaşlar. Zaten sonradan e, Robux'unuzu kesiyor yani Roblox. O yüzden bilimizi zak zok oluyor arkadaşlar. onla iki toplarsak sıfırla çıkartsak. Baba dur, baba dur, video çekiyorum baba dur bir ya. Şarkılarda. Evet, en son tatili nerede geçirdin? Götünde. Evet. Vallahi harika dedi. Zamplia'ya hoş geldiniz. Biz nereye gidiyoruz abi hiç de bilmiyorum. Evet, yüklenecek de biz de göreceğiz de. Heh, yükleniyor. Evet, gördüğünüz gibi yirmi beş ile otuz dakika arası sürecektir arkadaşlar. Hemen biz yapacağız arkadaşlar. Evet. Evet, Avrupa Birliği'nde bulunuyoruz kardeş. Erkeğim tabii ki de oğlum. Kameradan bakma yakışık. Neyse boş ver. Doğum yılınız, lütfen doğum yılınızı aşağıdaki kutuya girin bak. Yaşınızı diyorsan senin neyse. İşte iki bin yapıyoruz buraya arkadaşlar. Evet, şöyle yukarıdakilerden hiçbiri diyorum. Ben neyim? YouTuber değilim. Hiçbir şey değilim. Hayır. Arkadaşlar sallayabilirsin ama o kadar da boş şeylerden sallamayın. Yoksa zaten hata da veriyor arkadaşlar. Kendiniz e, dahil evinizde şu an kaç kişi yaşıyor? Evet.
La bu kadar kişi de yaşıyor ya. Allah Allah, yerimi al. Arkadaşlar ben bunu hiç yapmadım bu arada. Öğrenci de. Arkadaş bir tane şeye doğru düzgün cevap verdim he. <coughs> Markasını listeleyin. Afyon. Elma. Başka ne olsun? Bir tane de Samsung. Samsung, evet, gördüğünüz gibi Samsung. Bilmiyorum. Ben, sen.
No, no, no.
Oğlum troll mü bu? İyi tanıyorum. Aha, oldukça iyi tanıyorum Google. Mastercard oldukça iyi tanıyorum. American Express hiç duymadım. Bonus Flash duydum. Facebook çok iyi biliyorum. Amazon oldukça iyi tanıyorum. Oldukça iyi dinliyorum. Evet bak oldukça iyi. Ee, duydum ancak fazla şey bilmiyorum. Oldukça iyi tanıyorum. Oldukça iyi tanıyorum. Samsung evet hem de. Ulan bizim önceki bir şeyin. Bak şu an benim önümde. Ya Ayşe bir git şuradan bak ya. Evet. Açık hangi ürünleri, hizmetleri kullanıyorsunuz? Hepsini hepsini kullanıyoruz. Yok bunu kullanmıyorum. Bunu da kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum. Bunu da kullanıyorum. Lan ben Mastercard kullanmıyorum. Nereden çıktı o? Nike kullanmıyorum. Nike ayakkabım yok. <coughs> Ben buradan gideyim mutfağa. Mutfakta da dolu. O zaman ben de. La burada da ses var. O zaman ben de kapının önünde geleyim. Anket son sonlandırıldı. Evet, bitti herhalde anket arkadaşlar. Evet, Gemsloot'a gelelim yine. Evet, gelmiş olabilir arkadaşlar. Bakalım. Gelmemiş. Arkadaşlar bazen böyle şeyler olabiliyor yani ve ben de böyle şeyler bayağı yaşadım. üç ile üç ila yedi gün arası da gelebiliyor arkadaşlar Robux'unuz. Bakın gördüğünüz üzere böyle zım zaktur zıpırız bir şeyler yazıyor. Bir dakika. Ya abicim Gamesloot'la nasıl çıkartacağım ya?
Evet. Şimdi ee, şimdi arkadaşlar diyor ki geri çek. Ya ben buraya niye girdim? Gördüm, gördüm. Şimdi hediye giriyoruz arkadaşlar. altı gün on altı saat içinde üç çarpı bin beş yüz Robux veriyor. Kardeş çok teşekkürler. Çok da Robux. Oğlum bu ne hayvan kadar Robux ya. Kardeş sen de nereden kazanıyorsan parayı iyi koyuyorsun ya. <coughs> Arkadaşlar buradan da Robux kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan, o kadar da değil de. Arkadaşlar ben az önce on dokuz kazandım buradan. İşte başarılardan bir şey yapabiliyorsunuz işte. O beş Robux diyor. Yok bilmem iki yüz elli veriyor. Sen iki yüz elli nereden vereceksin oğlum? Senin o kadar Robux'un varsa git kendin harca işte bu şeyle. Brookhaven vesaire her şeyle harca. Lan sen niye Roblox'u yatırıyorsun oğlum? Git beni Lord falan al, bir şeyler al. Niye yatırıyorsun Robux'a? Boş ver Robux'u. <coughs> Tamam. Arkadaşlar madem ben anket yapabiliyorum, bunu yapabilirim. Evet, ben bunu hiç yapamadığım bir anket arkadaşlar. Bazı anketler çok zor, bazıları inanılmaz zor, bazıları kolay arkadaşlar. Tabii ben bundan askerberde hiçbir şey yapamadığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Anketler gördüğünüz gibi <coughs> yükleniyor arkadaşlar. Ulan ben hasta mı oldum? Halı var lan ya. Eğer sen işte cevap veremezsem ödüllenemeyeceğimi kabul ediyorum. Evet. Evet, belki şimdi beş dakika bekleyeceğiz hepsinde. Evet. Erkeğim ben. Şu an tam zamanlı çalışma, yarı zamanlı çalışma, genelde eski asker, öğrenci derdim, emekli eski asker. Evet, ben Samet Karataş'ım. Bu arada YouTuber'ım, neyse. Evet, ben robot. Sen benim robot olduğumu nereden biliyorsun? O... Tamam, tamam, Türk'üz zaten. Anladın, anladın, Türk'üz biz. Evet, şehirde yaşıyoruz oğlum. Şehir. Konuma bakma sakın. Eğitim seviyeniz nedir? Doktora derecesi. Oğlum bir tane var zaten. Lütfen seçin. iki yüz bin dolar üstü. Oh. En çok sevdiğim çocukluk anınız nedir? Bir gün babam geldi. <coughs> Bize poh getirdi. Bize dur don getirdi. Doh. Don getirdi, evet. <coughs> üç, dört, beş, altı, yedi. Ne?
Evet, gördüğünüz gibi profiliniz tamamlanmış, başarmış gönder falan diyor. Bitirdin mi yoksa? Evet. Arkadaşlar bayağı sürebilir arkadaşlar. Dur ben iki bindim dur. <clears throat> Tamam. Arkadaşlar mesela Türkiye'den falan şeyi çevirirseniz başka dil gönderiyor. Şimdi ben buraya üç bin yazalım. Evet. Bir tane daha yapalım. <clears throat> üç bin dört yüz kırk dört. Vay arkadaşlar, ben buraya bir tane olsun geleyim. Arkadaşlar bu bozuk bu arada, onu değil mi bile onu söyleyebilirim arkadaşlar. Ben birazcık daha yazayım mesela şuraları. Ay yere düşeyim. Ay. Sen. Abi posta kodum mevcut değil, ne alaka ya? yetmiş bin. Arkadaşlar yetmiş bin. Ben bütün binlerde deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle hop hop hop. Bin arkadaşlar. Binde de olmuyor. yirmi bin. Bunda da olmadı. üç bin. Bunda da olmadı. dört bin. Bunda da olmadı. elli bin. Da sen de olsana artık. altmış bin. yetmiş bin. seksen bin. doksan bin. Yok. Arkadaşlar. Ee, bunu siz yapabilirsiniz. Lan lan kapat. Lan lan sever. Allah yok. Evet şimdi arkadaşlar, yani göstereceğim şey bu kadardı. Yani arkadaşlar böyle kazanabilirsiniz boştan boştan. Ee, arkadaşlar bazen oluyor bazen olmuyor, ne bileyim ben de işte bazen oluyor arkadaşlar. Hatta ben bir tane bakayım. Bir anket seçim ve tamamlayın diyor. Teklifleri görüntüle. Yani tek heh. Katılıyorum diyelim arkadaşlar. Şunu da bir bakalım. Lan kadın yaptım ben kendimi. Erkeğiz oğlum biz her zaman. Kadın yaptık, boş ver olsun. Bunun tarihim iki bin on altı değil iki bin dokuz diye. Yok yok yok. bin dokuz yüz doksan yedi. sekiz olsun.
Arkadaşlar siz Arkadaşlar siz böyle yaparsanız bana da söyleyin. Ee, arkadaşlar adınıza falan yaparım, böyle bir şeyler yaparız arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım. Evet. Anket yükleniyor diyor gördüğünüz üzere arkadaşlar, böyle bir yirmi otuz dakika ayırarak yapabilirsiniz böyle bir şey. Evet, şu an üç dakika üç tane şey verecek bir şey buldum arkadaşlar. Her şey olur yani. Ama arkadaşlar on olursa bir tane kazanır, kazanıyorsunuz yani. Görüşe göre fa- e, paylaşım fark yaratın. E, tamam. E, bunun bunlar işsiz bir gibi yapıyorlar ya. Ona şaşırıyorum yani. Oğlum ben işsiz gibi onu mu okuyacağım? Evet, bazen olmuyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Ama arkadaşlar siz yani hediye çarkından kazanabilirsiniz. Böyle arkadaşınızı davet ederek kazanabilirsiniz. Bilmem tavsiyeden de kazanabilirsiniz. Bakın gördüğünüz üzere. Yani buna alışıyorsunuz bir aradan sonra. Yani gördüğünüz gibi miktarlar da yazıyor işte buradan talep ederek. Mesela on tane yaparsan yüz on kesinlikle olmaz. Sen, sen bulamıyorsun onu. Ee, evet on tane arkadaşı bir tane şeyi yapacakmış diyor. Arkadaşlar şeylere de katılarak yapabilirsiniz. Yani böyle katıl, e, katılıyorsunuz şeylere falan yapabilirsiniz. Mesela YouTube'una abone olun da evet. Tamam, bakalım geldi mi? Bakalım. Bakıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, şu an görmedi herhalde. Bakalım herhalde oldu. Neyse gelir arkadaşlar bir gün. Şimdi bakın Discord'una katılın arkadaşlar. Ee, ama ben Discord'una <clears throat> katılmıştım. Bir tane hesapta. Evet, kabul et. Göz gibi buradan yardım da edebilirsin ama bak Türk iş diyor.
Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi gördüğünüz gibi bakalım geldi mi? Bir şey gelmedi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bakın gelebilir, ben böyle çok şey yaptığım için. E, hatta ben Roblox'ta şeyimizi de göstereyim arkadaşlar hemen. Evet, inanın diye böyle göstereyim size. Hmm, evet. Ben tabi bunu bilgisayardan yaptım. Ee, şey. Evet, şeyleri de yaparken arkadaşlar. Lambayı seç diyor. Lamba bu. Sonraki lamba şu arkadaşlar. Ay, çok eğlenceli bir şey. Ay ya çok ölüyorum bak. Gülmekten yani eğlenceden ölüyorum. Saç onda. Şimdi eskiler bunda eğlenir hem böyle. Evet, gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlarım. Evet. Aha, arkadaşım oynuyor. Gördüğünüz gibi saçma sapan şeyler yaparak Robux kazanabilirsiniz ama ben size bunu göstermeyecektim. Buradan Buy Robux dem. Lan Buy Robux dedi bey, herkes biliyor zaten. Dur. Ha, yetmiş iki Robux'a basıyorum. Bakın gördüğünüz üzere bakın iki yüz on dört Robux gelecek diyor. Hadi bay bay gel.